Hocam şimdi çokça sosyal medyada önümüze çıkıyor. İşte kolyenin, yüzüğün üzerine ayet yazılıyor. Hem de uzunca da tabii teknolojik imkanlarla da.
Şimdi onları en azından gizlemek lazım. Yani o çamaşırın içerisine koymak lazım. Peki o koymadan da namaz kıldı veya tuvalete gitti. Haram işlemiş olmaz ama hani diyoruz ya işarettir.
Evet.
Yani hoş bir hareket değildir. Ondan uzak kalmak lazım. Saygıda kusur etmemek lazım.
Allah razı olsun. Hocam şöyle bir soru geldi. Kur'an yazılı kağıtları nasıl imha etmeliyiz diye bir...
Şimdi benim aklıma hep şu gelir bu sorularla karşılaştığımız zaman. Kur'an-ı Kerim ilk toplandığında biliyorsunuz, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatındayken Kur'an-ı Kerim bir musaf haline toplanmış değildi.
Evet. Evet.
Ayrı çeşitli o günkü yazı materyalleri üzerine ki bunlar deriler olabiliyordu, hurma ağaçlarının yaprakları olabiliyordu.
Evet.
Hatta develerin kürek kemikleri bile olabiliyordu. Yani şimdiki gibi böyle kağıt falan çok yoktu. Resulullah'ın vefatından sonra malum bu yalancı peygamberler türediğinde onlarla yapılan savaşta 70 tane hafız şehit oldu. Hazreti Ömer buradan tedirgin oldu ve o zamanki halife Hazreti Ebu Bekir'e müracaat etti ki Kur'an-ı Kerim'i toplayalım, bir araya getirelim. Yoksa hafızların şehit olmasıyla bu yok olabilir diye. Neyse önce itiraz, sonra kabul filan, sonuçta buna karar verildi ve toplandı. Tabi toplanırken bazı şartlar ileri sürüldü.
Evet.
Yani o Kur'an-ı Kerim parçasını getiren kişi sadece onunla iktifa etmeyecek, yanında şahit getirecek. Onun Kur'an-ı Kerim olduğuna dair. Veya ezberindekiyle yetinmeyecek, yazılı olması isteyecek. Böyle şartlar. Ve bu şartlara uymayıp kenarda kalan bazı parçalar oldu. Onları ne yaptılar? İmha ettiler. Nasıl? Yakarak. Şimdi bu aklıma gelir benim. Yani bu bir kıyas değil de bir benzetme. Yani bu eskiyen, okunamaz hale gelen, kullanılmaz hale gelen mushaf sayfaları yakılabilir. Yakılabilir. Yok, yakılamadı. Olmadı. Bir de yani çok miktarda falan da oluyorsa bu tip şeyler, hani telef olmaması, heba olmaması bakımından eskiden böyle bir imkan yoktu ama şimdi kağıtlar dönüşüme tabi tutularak yenilenebiliyor. Bunu ayet olarak kalmamak kaydıyla iyice kıyılırsa o makinalarda, o sayfalar dönüşüme de gönderilebilir. Bir başka yöntem, kenar bir yere, kimsenin ayak basmayacağı normalde bir yere gömme. Yani bu şekilde imha edilebilir o kullanılmayan ve eskimiş olan efendim Kur'an-ı Kerim kağıtları, yaprakları.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık.
Amin, sağ olun.